Sanki tek bir tercih tüm geleceğimizi belirleyecekmiş gibi bir algı var.
Hı hı.
Yani doğru mu yanlış mı bilmiyoruz.
Evet.
Ama lise sanki çok büyük bir yol ayrımı. Biz oradan iyi geçersek iyi olur, kötü geçersek kötü olur gibi bir ne yazık ki yanılsama var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Aslında hocam biz bir yıl boyunca çocukların streslerini, kaygılarını yönetirken bununla savaşıyoruz psikolojik danışmanlar olarak. Ben hep her öğrencime şunu söylerim. Herkesin içerisinde her düzlüğü aşarken bir miktar kaygının olması yeterli. Ama bu kaygı eğer seni çok yükseliyorsa ve başarmanı engelleyecek boyuta geliyorsa bu senin için bir problem. Bence LGS'nin de işte tek bir giriş kapısı olarak görülmesi o kaygıyı yükseltici bir faktör psikolojik olarak bakıldığında.
Evet.
O yüzden ben şöyle düşünüyorum ve başaran öğrencime de, başaramayan öğrencime de ya da daha fazlasını başarabildiğini gördüğüm öğrencime de hep şunu söylüyorum. Burada nasıl çalışman gerektiğini, ne kadar çalışmayla kendini iyi hissettiğini ya da nasıl çalışmaman gerektiğini öğrendin. Ama sen 4 yıl ya da 5 yıl hazırlıklı liselerle birlikte bir eğitim alıp liseden sonra YKS sınavına girdiğinde, çünkü bu senin gireceğin ilk ve son sınav değil.
Hala bitmedi.
Evet, YKS sınavına girip üniversiteye adım atacağında orada artık bölüm tercihi yapacağı için öğrenci nasıl çalışması gerektiği ya da nasıl çalışmaması gerektiğini artık çok iyi biliyor. O yüzden bence burada olumlu sonuçlansa da olumsuz sonuçlansa da öğreneceği şeyler olduğuna odaklanması lazım insanın.
Sanki tek bir tercih tüm geleceğimizi belirleyecekmiş gibi bir algı var.
Hı hı.
Yani doğru mu yanlış mı bilmiyoruz.
Evet.
Ama lise sanki çok büyük bir yol ayrımı. Biz oradan iyi geçersek iyi olur, kötü geçersek kötü olur gibi bir ne yazık ki yanılsama var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Aslında hocam biz bir yıl boyunca çocukların streslerini, kaygılarını yönetirken bununla savaşıyoruz psikolojik danışmanlar olarak. Ben hep her öğrencime şunu söylerim. Herkesin içerisinde her düzlüğü aşarken bir miktar kaygının olması yeterli. Ama bu kaygı eğer seni çok yükseliyorsa ve başarmanı engelleyecek boyuta geliyorsa bu senin için bir problem. Bence LGS'nin de işte tek bir giriş kapısı olarak görülmesi o kaygıyı yükseltici bir faktör psikolojik olarak bakıldığında.
Evet.
O yüzden ben şöyle düşünüyorum ve başaran öğrencime de, başaramayan öğrencime de ya da daha fazlasını başarabildiğini gördüğüm öğrencime de hep şunu söylüyorum. Burada nasıl çalışman gerektiğini, ne kadar çalışmayla kendini iyi hissettiğini ya da nasıl çalışmaman gerektiğini öğrendin. Ama sen 4 yıl ya da 5